Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde eylemsiler yani fiilimsiler yoktur? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerini hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki yaptıkları sözcüğünde geçen dık eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcüğü bir sıfat fiil yapmıştır. Yine bu cümlede geçen gördükçe sözcüğündeki dıkça eki zarf fiil ekidir ve bu sözcüğü zarf fiil yapmıştır. Gördüğünüz gibi cümlede farklı türde fiilimsiler var. Bu nedenle bunu geçiyorum. B seçeneğinde geçen yaşandığı sözcüğündeki dık eki sıfat fiil ekidir ve bu fiili yani yaşanmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Yine bu cümlede geçen oturan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcüğü sıfat fiile dönüştürmüştür. Burada iki tane fiilimsi var ancak bunların ikisi de aynı türde yani sıfat fiil türünde. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım. C seçeneğindeki sohbet etmek sözcüğünde geçen mek eki isim fiil ekidir ve bu isim fiil eki sohbet etmek fiilini fiilimsiye dönüştürmüştür. Yani isim fiile. Dolayısıyla bunu belirledik. Yine bu cümlede geçen gittiğimiz sözcüğündeki dık eki ise sıfat fiil ekidir ve gitmek fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Dolayısıyla burada da farklı türde fiilimsiler var. Bunu da geçiyorum. D seçeneğindeki biter bitmez ikilemesinde geçen er ve mez ekleri ikilemelerde kullanılan zarf fiil ekleridir. Dolayısıyla bu ikileme burada zarf fiil görevindedir. Yine bu cümlede geçen ayrılan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekidir ve ayrılmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Gördüğünüz gibi bu cümlede de farklı türde fiilimsiler var. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. E seçeneğindeki yorulmak sözcüğünde geçen mak eki isim fiil ekidir ve yorulmak fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Bilmeyen sözcüğünde geçen en eki ise sıfat fiil ekidir ve bilmemek olumsuz fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Görünce sözcüğünde geçen ınca eki zarf fiil ekidir ve görmek fiilini zarf fiile dönüştürmüştür. Çalıştığımız sözcüğünde geçen dık eki ise sıfat fiil ekidir. Çalışmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Gördüğünüz gibi burada da farklı türde fiilimsiler var. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.